S Sport ekranlarına hoş geldiniz. N B A günüyle karşınızdayız. Haftanın son günündeyiz. Bugün stüdyoda İnan Özdemir'le birlikte olacağız. Gecenin öne çıkan detaylarını konuşacağız. Dün gece yedi maç oynandı. Maç sonuçlarıyla birlikte programımıza başlıyoruz. Gecenin sonuçları ekranlarınıza geliyor. Öne çıkan takımlara bakalım. Doğu Konferansı lideri Boston dün gece Cleveland karşısında kazandı. Bu gece ise back to back'te Orlando'yu ağırlayacaklar. Batı Konferansı lideri Minnesota ise dün gece Dallas Mavericks karşısında kazandı. İyi gidişatını sürdürdü. Batı'nın iddialı takımı Denver ise dün gece Brooklyn'i mağlup etti. Gecenin özel performansları ise Sacramento Oklahoma maçından geldi. Shai Gilgeous-Alexander ve De'Aaron Fox düellosunda kazanan Sacramento Kings oldu. Birazdan bu performansları konuşacağız. Performansların yanı sıra ise hem Doğu Konferansı'nda hem de Batı Konferansı'nda haftayı tamamlarken zirve yarışına da göz atacağız. İnan hoş geldin.
Hoş bulduk Miray.
Haftayı birlikte kapatıyoruz ve dün geceye baktığımızda aslında tüm haftaya baktığımızda gerçekten e, özel performanslar izlediğimizi söylemek mümkün. E, tabii bugün e, akışımıza e, Batı Konferansı'yla başlayacağız. Ardından Doğu Konferansı'yla devam edeceğiz. Zaten Doğu'nun üst sıralarını da ilgilendiren S Sport ekranlarında da güzel bir mücadele olacak bu gece. Birazdan Doğu Konferansı'na da geçeceğiz. Batı Konferansı'yla başlıyoruz. İnan e, son dönemlerde e, Minnesota sezon başından itibaren aslında Batı Konferansı'nda iddialı gidişatını sürdürüyor ve Batı'daki şu anda e, ön plandaki e, üst sıralardaki takımlar da ekranlara geliyor. Herhalde artık eminiz değil mi? Bu zirve üstünlüğünde sezonun e, tabii hangi noktasına kadar burada kalacaklar bilmiyoruz ama ilk sıradaki yerini koruyan takım Minnesota.
Evet, çok güzel gidiyorlar ve yani senin söylediğin gibi bunun bir kalıcı olma ihtimali var. Yani sezon başından itibaren dönemsel mi bu yoksa kalıcı olacak mı? Yapısal olarak burada hakikaten başarılı bir temel var mı? Bu çok konuşuluyordu. Ama Minnesota'nın kadrosuna ve kimyasına baktığımızda şu an bunun sürdürülebilir olduğunu görüyoruz. Yani Anthony Edwards sakatlandı mesela. Anthony Edwards'ın sakatlığında bile takım tökezlemedi. Evet, elbette büyük sorunlar yaşanıyor. Ki döndü Anthony Edwards dün mesela çok düşük bir yüzdeyle oynadı.
Hı hı.
Ama on bir asist yaptı bir yandan da. Yani Minnesota'nın sezon başından beri bu sergilediği kimya beni etkiliyor. İşte sezon başındaki onların kurgusuna baktığımızda yani Rudy Gobert beş numara savunmacısı, Jaden McDaniels kanat savunmacısıydı. McDaniels sakatlandı, onu idare ettiler. Geçen hafta Edwards sakatlandı, onu idare ettiler. Dönem dönem Karl Anthony Towns'ın kaotik performansı olduğunu gördük ki son dönemde çok formda, onu da idare ettiler. E bütün bunları yapabilmelerinde çok temel bir sebep var. Çünkü sabitleri var Minnesota'nın. Bir, kariyerinin belki de en iyi sezonlarından birini geçiren Rudy Gobert. İki, bu takımda rolleri çok iyi nasıl paylaştırabileceğini bilen bir Mike Conley. Üç, bir şekilde sekiz dokuz kişilik rotasyonda hep e, Verimli bir kadro bulabilmeleri. Yani dün Naz Reid'in attığı yedi üçlük bile bunun bir örneğiydi.
Örneği evet.
Hani bu takım sadece Edwards'tan, sadece Karl Anthony Towns'tan da ibaret değil. Bir gecede Naz Reid'in siz hücumu alabildiğini görüyorsunuz. Yani Naz Reid, Karl Anthony Towns, Rudy Gobert'in bir gecede yirmişer sayı attığını görebiliyorsunuz. Bütün bunlar hem savunma hem hücum şemalarının çeşitliliği heyecan verici kılıyor Minnesota'yı ki normal sezonda böyle bir çıkış yapmaları önemli onlar adına.
Evet, zirveyi de e, iyice açmış durumdalar. İlk sıradalar. Bir de tabii inan e, onlar için belki de playoff'ları da konuşmamız gerekir. Playoff'larda hangi noktaya kadar gidebilecekler? Çünkü sen normal sezondan bahsettin.
Evet.
Bazen takımlar normal sezonda e, o kadar iyi gidiyorlar ki playoff'larda bir düşüş yaşıyorlar. Örneğin Memphis belki bu takımlardan birine örnek verilebilir.
Kesin, kesin.
E, Minnesota için de benzer durum olur mu yoksa çok daha farklı bir senaryo mu olur?
Ya şeyi söylemek lazım gerçekten de, yani playoff basketbolu başka bir şey, başka bir canavar.
Çok başka bir şey. Evet.
O yüzden de siz normal sezonda güçlü olduğunuz üç tane yanın altını çizerek rakiplere üstünlük sağlayabilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü normal sezon sizin neyi iyi yaptığınızın karşılığıdır. Ama playoff sizin neyi yapamadığınızın karşılığıdır. Çünkü normal sezonda bir rakip gelip sizin zayıf noktalarınızı vurmaz. Çünkü düşünsene seksen iki maç var. Yani insan psikolojisi Miray. Şimdi bir maç yapıyorsun. O gece uçağa biniyorsun, yeni bir şehre gidiyorsun, gece üçte otele giriyorsun, ertesi sabah kalkıyorsun, uyku düzenine alışmaya çalışıyorsun, yemeğe alışmaya çalışıyorsun. Bir sonraki rakip hala aklında değil orada. Yani o gün kimle oynayacaksın, o rakibin hangi zayıf noktaları var. O yüzden koçlar da, asistanlar da normal sezonda takımları rahat bırakırlar. Yani onların psikolojik ve fiziksel olarak dinlenmesini isterler. O yüzden de normal sezonda takımlar kendi takımlarının ne durumda olduğunu geliştirmeye çalışırlar. Ama playoff geldiğinde, playoff'ta ben senin kahveyi kaç nasıl içtiğini, çayı kaç şekerle içtiğini hepsini bilirim çünkü buna göre saldırırım.
Kesinlikle.
Bu çok önemlidir.
Evet, evet. Ve e, gerçekten senin de söylediğin gibi normal sezonla e, arasında çok ciddi fark var.
O yüzden mesela sözünü kesin, Minnesota'nın ne sorunu var?
Rekabet çok fazla.
Spacing sorunu var Minnesota'nın.
Evet.
Çünkü sen Karl Anthony Towns, Rudy Gobert yan yana oynattığında playoff'ta sorun yaşayacaksın. Normal sezonda sorun yaşamıyorsun ama playoff'ta Rudy Gobert'in şut atamamasını rakip takımlar cezalandıracak.
Hı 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 hı.
O yüzden de playoff'ta rakiplerin sana karşı uygulayacağı şemalar, atıyorum Mike Conley'nin üzerine daha fazla saldırmaları, atıyorum Karl Anthony Towns'ın kafasına daha fazla girmeye çalışmaları ya da Edwards'ın üzerine ikili sıkıştırma yollamaları, bütün bunlar daha geçerli olacak. O yüzden normal sezonda senin sıkıntı yaşamadığın şeylerin playoff'ta sıkıntı olacağını göreceğiz.
Evet. Ki inan senin söylediğin çok doğru diye düşünüyorum. Tek bir isime bağlı kalmayan ve e, her bir gece, her bir maç diğer isimlerden de katkı alan e, ve bunu başaran bir takım Minnesota.
Hı hı.
Eğer bu normal sezondaki düzenleri playoff'larda da sürdürülebilir hale gelirse Minnesota bence başarılı olabilir.
Eşleşme orada önemli. Yani birinci sıradan girmek o yüzden çok değerli. Çünkü siz birden girip atıyorum alttan gelecek. Gerçi alttan da çok güçlü takım gelebiliyor artık. Yani bir anda play'ine Lakers kalabilir, bir anda play'ine Phoenix Suns kalabilir.
Evet.
Batı da çok garip bir yer.
Kalabilir. Evet.
O yüzden nerede bitirdiğiniz de şey değil ama saha avantajını aldınız ve ilk turu geçtiniz diyelim. Bu bence çok büyük bir başarı. Çünkü yarı finale geldikten sonra her şey olabilir. Yani Denver'la eşleşirsin sen, Nikola Jokic sakatlanır ya da Jamal Murray sakatlanır.
Evet. Çok haklısın.
Lakers'la eşleşirsin, LeBron James sakatlanır. Dolayısıyla Eşleşme avantajını alırsan, ev sahibi avantajını alırsan Batı finali yolu bile açılabilir önünde.
Evet. Tabii bunların hepsi birer senaryo. İleriyi de konuşmak e, maalesef mümkün olmuyor ama e, inanılmaz playofflar izleyeceğimize, maçlar izleyeceğimize e, eminim diyebilirim.
Evet.
Batı Konferansı'yla devam edelim sohbetimize.
Hı hı.
Los Angeles Clippers diyelim. E, son dönemlerde hakikaten gidişatlarına baktığımız zaman ki grafik de ekrana gelecektir. Son altı maçını da kazanan bir Los Angeles Clippers var. Taşlar yerine oturdu gibi inan.
Öyle gerçekten de. Yani tabii ki orada da her şey çok pamuk ipliğine bağlı gibi düşünebilirsiniz. Gerçi Paul George oynamamasına rağmen orayı da iyi idare ettiler mesela dün gece ama ya takımın birbirine alıştığını görüyoruz Miray.
Evet.
Biraz böyle datalara da baktım hani ne durumda diye. Son altı maçını Clippers'ın inceledim. Hücumda, hücum reytinginde ligde beşinciler, savunma reytinginde de ligde beşinciler. Şimdi bir takımın hem savunmada hem hücumda en iyi beş takım arasında olması, tırnak içinde kullanıyorum, şampiyonluk materyaline sahip olması demektir.
Sahip.
Yani Boston mesela şu anda orada, bütün lig genelinde.
Evet.
Oklahoma City Thunder orada, Philadelphia belli dönemler orada. Şimdi bunlar hep şampiyonluk için Oklahoma'yı bir kenara bırakırsak adı geçen takımlar. Yani o yüzden de sen iki tarafta ilk beşteysen ki Clippers şu anda orada.
Hı hı.
Yani hücum reytingine bakıyorsun yüz yirmi üç son iki haftadaki hücum reytingi. Savunma reytingine bakıyorsun yüz on. Yani hücum reboundını bir kenara bırak. Bu takım az top kaybediyor. Çok yüksek yüzdeyle şut atıyor. Son iki haftada yüzde elli sekizle saha içinden şut atıyorlar. Bütün bunların temelinde de rolleri artık daha iyi dağıtmaları var.
Daha iyi. Evet.
Russell Westbrook'u kenara çekti ve Russell Westbrook'un sürelerini kıstı. Çünkü neden? James Harden'a daha fazla süre vermek istiyordu Ty Lue. Dün gece James Harden kırk iki dakika oynadı Golden State karşısında. Şimdi James Harden otuz beş otuz altı dakika oynadığı yerde genelde Russell Westbrook'u on sekiz yirmi dakika arası oynatıyor. Orada P J Tucker'ı tamamen rotasyondan çıkardı. Zubac'ı beş numarada kullanıyor. Daniel Theis'ı da Zubac'ın yedeği olarak kullanıyor. Yani Ty Lue oynayan oyuncu sayısını azalttı ve dedi ki beyler siz belli rollerde şunlar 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 şu rollerde oynayacaksınız ve bu rollerin dışına çok fazla çıkmamaya çalışacağım dedi. Şimdi bütün bunları oturttuğunda sen artık Harden Zubac'la nasıl ikili oyun oynayacağını biliyor.
Hı hı.
Theis'la nasıl paslaşabileceğini biliyor. Nerede Kawhi'yi ortaya sokabileceğini biliyor.
Evet.
Nerede Paul George'u devreye sokabileceğini biliyor ki bu sezonun en iyi oyuncusu Clippers'ın Paul George. Şimdi bütün bunlar oturduktan sonra işin çok kolaylaşıyor. Dolayısıyla Clippers'ı dün gece izlemek etkileyiciydi mesela. Yani ben biraz dönüşümünü izliyordum Oklahoma City Thunder Sacramento maçıyla ama yani Harden'ın savunma çabası, takımın sağlık düzeyi, bütün bunlar beni etkiledi. Son minutta Kawhi maç kaçırmıyor. Yani bu da zaten tek başına açıklayabilir her şeyi.
Evet.
Clippers niye formda? Çünkü Harden rolüne alıştı ve Kawhi maç kaçırmıyor. Kawhi maç kaçırmazsa zaten sen kazanırsın maçları bir şekilde yani.
Evet. Ki benzer şeyleri e, diğer Los Angeles takımı Lakers için de her zaman söylüyoruz.
Hı hı.
Sağlıklı olduğu zaman Clippers da öyle. Her zaman daha fazla saldıran ve hücumda da savunmada da iyi olan takımlardan biri. Ama zaten inan o düzen e, Paul George, Kawhi Leonard, Westbrook e, düzenini zaten biliyorduk bir şekilde.
Hı hı.
Harden'ın oraya gelmesiyle birlikte ki üst üste de böyle epey mağlubiyetler almıştı Los Angeles Clippers.
Aynen öyle. İlk altı maç çok kötüydü zaten.
Çok kötüydü. Ee, Ne zaman uyum sağlanacak, Harden takıma uyum sağlayacak mı diye beklerken sadece dün gece değil, geçen hafta da Los Angeles Clippers'ın bir maçını konuştuk. Ondan önceki haftada yani üst üste alınan maçlardaki Harden performansına değinmek gerekiyor.
Evet.
Dün gece de N B A tarihinde yirmi beş bin sayı barajını aşan yirmi dördüncü oyuncu oldu.
Yani zaten e, Harden'ın ne kadar özel bir skorer olduğunu biliyoruz ama kariyerinin bu bölümünde o daha çok bir playmaker, yani oyun yönlendiren, oyun kuran oyuncu.
Evet.
Şimdi oyun kurmak için de Miray diğerlerinin nasıl oynadığını öğrenmen lazım. Burada ilginç olan şey James Harden Brooklyn Nets'te Kevin Durant ve Kyrie Irving'le bir koca sezonda on altı maç oynamış sadece yan yana bak. on altı maç Kyrie, Kevin Durant ve James Harden. Buraya geldiğinden beri e, Clippers'ta Paul George ve Kawhi Leonard'da daha fazla maç oynamış. Şu anda on sekiz maç civarına geldiler yanılmıyorsam.
Evet.
Şimdi bu bile zaten devamlılığın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü sen bir guardsın, yani bir playmaker, bir oyun yönlendirensin. Zubac'ın perdenin çıkışında nasıl devrildiğini öğrenmen lazım. Çünkü Zubac'la Embiid farklı devriliyorlar. Kawhi Leonard'ın topu nerede aldığını bilmen lazım. Russell Westbrook'u şu anda yan yana oynamıyorlar ama Paul George'u nerede bulacağını bilmen lazım. Tüm bunları öğrendi Harden ve yarı saha temposunu da biraz arttırmaya başladı.
Hı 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 hı.
Yani çok aheste aheste sallana sallana gelmek yerine biraz daha keskin, biraz daha hücuma yönelik gelmeye başladı. Dolayısıyla bunu söylemekten çok hoşlanmıyorum. Çünkü Clippers çok ısınamadığım bir takım. Harden'da çok ısınamadığım bir star ama yakıştılar. Yani son iki haftada yakıştılar en azından.
Evet.
Haklarını vermek lazım. Burada kişisel sempati çok önemli değil çünkü. Onları izlemek şu anda keyifli.
Evet, Los Angeles Clippers son maçlarında gerçekten bir çıkış yakalamış durumda. Hazır Los Angeles Clippers Golden State Warriors maçıyla birlikte Oklahoma City ve Sacramento maçını izledim demişken ben de bugün tekrarını izledim.
Evet.
O düello için bir kez daha izledim. Gerçekten müthiş bir maçtı ve iki özel performans ki bu sezon gerçekten N B A günlüğünde de konuşmaktan en keyif aldığım isimler onlar. Şu anda görüntüdeki iki isim Shai Gilgeous-Alexander ve De'Aaron Fox. Biri kırk üç sayı, diğeri ise kırk bir sayılık performansı imza attı. Kazanan De'Aaron Fox'un takımı Sacramento Kings oldu. İki ismi nasıl değerlendirirsin İnan? Gerçekten e, ikisi de yıldız isim. Yani N B A'de evet belki bugün M V P ödüllerinde bu iki ismi konuşmuyoruz, söylemiyoruz ama o ödüllere yakın isimler diye ben e, adlandırıyorum.
Evet, yani De'Aaron Fox şimdi Sacramento sezonu çok e, aslında ortalama girdi. Yani çok şanslı mağlubiyetler aldılar ama yavaş yavaş Batı'nın tepesine gelecekler onlar.
Evet.
Yani çok yakında Sacramento Kings'i hücum reytinginde en tepeye yakın göreceğiz. Savunma reytinginde çok yükselmeyecekler belki ama genel sıralamada yükselecekler. Yani yakında onları Batı'nın en tepesine çok yakın bir şekilde göreceğiz ama o yüzden De'Aaron Fox az konuşuyorlar. Aslında Shai Gilgeous-Alexander'ın hakkı veriliyor sezon başından beri ki o da M V P yarışında bir ikiye yok işte Embiid'i yazdık diyelim. Arkasını hemen yazabileceğimiz bir isim şu anda. Yani Haliburton, Haliburton'la birlikte, Doncic'le birlikte, atıyorum Kevin Durant'le birlikte oraya konulabilecek bir isim.
Evet.
LeBron'u da oraya koyabilirsiniz. Belki De'Aaron Fox'u da çok yakında oraya koyabilirsiniz. Bakalım duruma göre. Ama bu maçı izlemek çok zevkliydi. Şundan zevkliydi.
Ya bu bir basketbol maçı değil çünkü bu bir Formula bir yarışı. Yani Shai Gilgeous-Alexander'la De'Aaron Fox'u izlerken bunların bir basketbolcu değil bir pilot olduğunu görüyorsun. Çünkü o kadar hızlılar ki. Ve şimdi Shai Gilgeous-Alexander'ın şöyle bir özelliği var.
Evet, inanılmaz.
Shai Gilgeous-Alexander sezon başından beri maç başına yirmi bir penetre yapıyor ve ligin en çok penetre eden oyuncusu. Boyalı alandan maç başına on beş sayı üretiyor. Şimdi bir kısa oyuncunun pota dibinden on beş sayı üretmesi inanılır gibi bir şey değil. Çünkü Nikola Jokic bir uzun oyuncu içeriden oynuyor. Joel Embiid bir uzun oyuncu içeriden oynuyor. İkisinin on beş sayısı var maç başına. Yani ikisi boyalı alandan on beş sayı atıyorlar. Shai Gilgeous-Alexander onlar kadar pota çevresinde etkili olabilen bir oyuncu.
Hı hı.
Ve bunları onlardan yirmi santim kısayken yapabiliyor. Bu zaten acayip bir şey. E, De'Aaron Fox form tuttu. O yüzden maçı izliyorsun. Bir De'Aaron Fox geliyor, bir Shai Gilgeous-Alexander geliyor. Bir Fox geliyor, bir Shai Gilgeous-Alexander geliyor. Yani çok keyif aldım ben bu maçtan.
Evet.
Ama baştan itibaren Sacramento daha iyi olan taraftı bu maçta. Yani Oklahoma City Thunder'ın şutlarının girdiği dönemler işte Isaiah Joe bir şeyler atabildiğinde biraz daha etkili olabiliyorlar ama Oklahoma'yı savunmak biraz daha kolay. Özellikle Josh Giddey'nin olduğu bölümde bir spacing sorunu, bir sıkışıklık yaşıyorlar. Ama Sacramento alanı daha iyi açabildi. Daha rahat rebound alabildi. O yüzden Sacramento için güzel bir galibiyet bu.
Evet, gerçekten iki özel e, performans ki sen de belirttin. Shai Gilgeous-Alexander da bu sezon hakkı verilen isimlerden biri.
Evet.
Orkun'la bunu konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. E, maç bitiriciliğinde e, son topu e, güvenebileceğiniz, e, vermek isteyeceğiniz isimlerden biri demişti. Gerçekten öyle. Öyle bir performans da sergilemeye e, bu sezon devam ediyor.
Gerçekten öyle.
E, şanslıyız. E, inan bu hafta çok özel performanslar izledik. altmış dört sayıyla Giannis Antetokounmpo'yu gördük. Embiid yine öyle, Luka Doncic yine öyle. E, özel bir maç çıkartmıştı. E, bu hafta e, M V P yarışı için de şöyle baktığımız zaman böyle kararsız kaldığımız haftalardan biri. Bilmiyorum sen e, oyunu kime daha fazla veriyorsun ama şu an için.
Evet. Yani cidden çok iyi performans vardı. E, oyumu ben e, Giannis'e veriyorum çünkü topunu vermediler Giannis'in. E, Giannis'in topunu vermedikleri için Giannis'e biz de buradan bir destek olalım.
Evet. <laughs>
Şaka yani, yani o kadar saçma bir haftaydı ki bir yandan. Hem seninle yayın öncesinde konuşuyorduk.
Evet.
Hem mükemmel performanslar izledik hem de çok komik şeyler izledik. Yani Giannis'in o topumu verin diye soyunma odasına koşusu.
Evet. Sahte bir top vermişler. Batı Konferansı'nın ilk bölümünde konuşmuştuk. Doğu Konferansı'yla devam edeceğiz. İnan Chicago Bulls yine bu sezonun çok fazla konuştuğumuz takımlardan biri. Şu anda Doğu Konferansı'nda on ikinci sırada yer alıyor Bulls ve Zach LaVine sakatlandıktan sonra bir çıkış yakaladıklarını görüyoruz. Son altı maçta dört galibiyet aldılar. E, sanki top dağılımı çok daha iyi. Sanki LaVine'den sonra e, takımda işler çok daha yolunda gitti ki e, istatistiklere de yansıyan, grafiğe de yansıyan görüntü şu anda o. Özellikle Coby White'ın performansı ön plana çıktı. Nasıl değerlendirirsin son zamanlardaki Chicago Bulls'u?
Ya bu bir e, şey teorisidir aynı zamanda. Yani bir takımın yıldız oyuncusu görülen olarak görü-, yani yıldız oyuncusu görülen biri o denklemden çıktığında bir takım daha iyi oynuyorsa e, burada tabii ki yıldız ayrı soru işareti doğar. Buna Bill Simmons e, Patrick Ewing teorisi der. Hatta çok uygulamaya çalışır. Yani Patrick Ewing'in New York'un en iyi oyuncusu olduğu dönemde sakatlandığı sezonda New York'un N B A finaline kadar giden bir yolculuk yapmasını öyle açıklıyordu.
Şimdi Bulls'un tabii ki önü o kadar parlak değil ama biz Zach LaVine sahadayken de bunu görüyorduk. Yani bunu görmek çok şaşırtıcı değil açıkçası. Zach LaVine sahadayken de bu takımın parçaları birbirine uymuyordu. Çünkü DeMar DeRozan'la Zach LaVine birbirinin üzerine basıyordu. Vucevic de orada oynamak istiyor. Yani Vucevic, DeMar DeRozan ve Zach LaVine aynı yerde oynamak isteyen oyunculardı. Şimdi bu oyuncular ne kadar yetenekli olursa olsun basketbolda alan belli. Senin zaten temel meselen o alanı nasıl genişleteceğim. Futbolda da bu böyledir. Cruyff hep der ya boşluk, boşluk bulmak, boşluk. Baskette temel strateji şu: hücumda nasıl daha fazla boşluk bulabilirim? Savunmada rakibin boşluğunu nasıl kapatabilirim? Onları nasıl sıkıştırabilirim? Bu öyle bir kadro kurmuştu ki kendi kendine sıkışıyordu zaten. Rakibe ihtiyacı yoktu.
Evet.
Yani LaVine aynı yerde oynuyor, DeRozan aynı yerde oynuyor, Vucevic aynı yerde oynuyor. Bu takımların hiçbir şey olmayacağı bu sezon artık belli oldu zaten. O yüzden LaVine'i takas etmeye karar verdiler. Fakat sakatlandığından sonra Coby White'ın direksiyona geçip çok iyi bir hücum ve top dağıtımı demeyeceğim ama risksiz bir şekilde en azından topu ulaştırabilmesi rakip tarafa. Patrick Williams'ın kendini bulması. Vucevic'in ortada biraz daha iyi top dağıtabilmesi. Şimdi bütün bunlara bakınca şeyi görebiliyorsun yani Zach LaVine bütün yeteneklerine rağmen aslında bu takımın önünü tıkayan bir oyuncuymuş.
Zarar veriyormuş.
Evet, yani Zach LaVine'siz bu takım inanılmaz bir takım olmuyor ama en azından orada bir basketbol takımı görüyorsun.
Evet.
Belki DeMar DeRozan'ı çekip Zach LaVine'i tek başına koysan da başka türlü bir takım çıkarabilirdin ama hem LaVine hem DeRozan'ın artık olmayacağı çok belli. O yüzden atıyorum Patrick Williams'ların, Coby White'ların biraz da öne geçmesi ve Bulls'un hücumda ritmini bulması önemli. Yani onlar da son hafta Miray biraz şeylere baktım yine son işte son haftaki performanslarına. Topun kıymetini bilmeleri burada çok önemli. Hücum reboundına saldırıyorlar, az top kaybediyorlar. Bu ikisi zaten sana pozisyon sayısında ciddi bir avantaj geçiriyor.
Hı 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 hı.
O pozisyon sayısındaki avantajı elde ettikten sonra da kısalarının maharetiyle bir şekilde çözmeye çalışıyorlar maçları. Coby White'ın bu çıkışı da onlara çok iyi geldi.
Evet. Ee, tabii inan toparlandılar ama hani gidişat da belli.
Hı hı.
Ee, bence bir yapılanma, takım içerisinde bir revize kesinlikle şart.
Kesin.
Onun için ne e, düşünüyorsun?
Zaten onu bekliyorlar şu anda. Yani Zach LaVine takasını bekliyorlar şu anda ama Zach LaVine'in müşterisi ne? Bu soruyu hep N B A tartışıyor. Yani elbette bir müşterileri vardır da Bulls'un istediği, Karnişovas'la Marc Eversley'nin istediği paket diğer takımların düşündüğü paket değil muhtemelen.
Hı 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 hı.
Yani diğer takımların Zach LaVine'i koyduğu yerle Bulls'un Zach LaVine karşısında istediği şey arasında şöyle bir dengesizlik var.
Dengesizlik var.
O yüzden de bu takas elbet yapılacak ama Bulls'un bir vadede böyle isteklerini hafif düşürüp ona göre bir takas yapması muhtemel olabilir. Ama burada benim merak ettiğim soru şu. Şimdi Zach LaVine'i yollayıp DeMar DeRozan ve Vucevic'le devam edip etrafındaki genç oyuncuları kullanacaklar mı? Yoksa Zach LaVine'i yolladıktan sonra DeRozan'la kontrat imzalamak yerine onu da mı yollayacaklar, yani bırakacaklar? Veya Vucevic'in var olan kontratını takaslayacaklar mı? Bütün bunları merak ediyorum ben.
Hı hı.
Yani yeniden yapılanmayı tamamen sıfıra inerek mi yapacaklar? Yoksa genelde Bulls böyle yapıyor. Biraz daha kötü olalım. Hani onuncu olalım, on ikinci olalım diye mi yapacaklar? Şimdi bunun iki sakıncası var bence.
Hem tam bir yeniden yapılanma yapmış olmuyorsun o zaman. Hadi ben DeMar DeRozan ve Vucevic'le geçtim. Hem de playoff başarısı elde etmiyorsun. Yani en fazla ilk tur veya playoff'un dibinde, play-in tarafında kalmış oluyorsun. Bulls'un o kararı vermesi lazım.
Evet. Geçtiğimiz sezonda da benzer görüntü var aslında. Kötü başlamışlardı, sonra toparlanmışlardı.
Evet. Ya sezonun sonunda toparlandılar. Çok iyi savunma yaptılar ama işte şey orada önemli.
Evet.
Yani saygıdeğer bir şeydir tabii ki bir playoff takımı olmak veya bir play-in takımı olmak, orası için mücadele etmek ama e, genelde hedef şu, şampiyon olmak hedef.
Evet.
Bulls şu anda şampiyon olabileceği bir ufuk görmüyor. Yani on senelik bir plan yapsan bir Bulls taraftarına sorsan önümüzdeki on senede şampiyon olabilir misiniz diye hayır der ama yani sonuçta doksan sekizden beri olamıyorlar zaten bir yandan.
Görmüyor. En azından bu sezon e, bir toparlanırlarsa gelecek sezon bu sezondan çok daha iyi olabilirler e, diye Bulls cephesinde noktalayalım.
Biraz daha iyi olabilir. Evet.
Doğu Konferansı ile devam edelim. E, bu gece de çok güzel bir maç var S Sport ekranlarında. Doğu'nun zirvesini yakından ilgilendiren maç Boston Orlando mücadelesi olacak. Doğu Konferansı'nda şu anda lider Boston Celtics uzun zamandır da o liderliği sürdürüyor. Ama Orlando'da bu sezon gerçekten e, savunmasıyla e, N B A günlüğünde de konuştuğumuz ve izlemekten keyif aldığımız takımlardan biri. Nasıl bir maç bekliyorsun? İki takımın şu anda performanslarını nasıl değerlendiriyorsun İnan?
Ee, ben de bu geceki maçım ne diye düşünüyordum. O yüzden çok teşekkür ediyorum S Sport ailesine. Ali Konovic'le birlikte, Cuma gecesi tabii ki. Ali Konovic'le geçer benim için.
Her zaman olduğu gibi, evet.
E, o yüzden üç otuzda Magic Celtics maçındayız ki bir önceki maçı da bize S Sport'ta vermiştik. E, sevgili arkadaşımız Cengiz anlatmıştı o maçta. Hatta Cole Anthony'nin e, çok güzel bir alley-oop'u vardı o maçta. E, nefis bir savunma sonrası. Jalen Suggs çalmıştı topu galiba. Hiç unutamadığım maçlardan biridir. Bir erken saat maçıdır. Ya Celtics'in Cavs karşısında gösterdiği performanslar önemliydi. Her ne kadar Cavs eksik olsa da yani Evan Mobley'siz bir Cavs'le oynamış olsalar da onlara karşı gerektiği kadar basketbol oynamasını bildiler. E, o yüzden e, bu maçı merak ediyorum ben. Magic'in Celtics'i kısıtlayabileceği yerler var. Özellikle kanata ve topa baskı yapıp Celtics'in aklını karıştırabiliyorlar biraz. Ve Celtics'in oyun aklı kaybolduğunda da biraz maç içinde çok tuzağa düştüğünü biliyoruz.
Hı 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 hı.
Çok e, zeki bir takım değil saha içinde çözüm üretme konusunda.
Evet.
Magic onları çözümsüzlüğe sürükleyebiliyor. Bakalım o maçlardan biri mi olacak?
Ki bu sezon ikinci kez karşı karşıya gelecekler. Sen de az önce söyledin, ilk maçı kazanan Orlando olmuştu evinde. Bu kez deplasmanda Boston'a konuk olacak. E, bakalım e, Boston Celtics de back to back maçında dün gece onlar Cleveland karşısında kazanmışlardı.
Evet, zordur bu back to back'ler her zaman.
Evet e, ve sessiz sedasız da Doğu'da lider, e, böyle sağlık problemleri olmadan devam ediyor. Doğu Konferansı'nda da e, bakalım zirve yarışında e, güzel bir maç bizleri bekliyor. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Boston Celtics T D Garden'da Orlando Magic'i ağırlayacak. İnan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Miray.
E, böylece haftayı noktalıyoruz. Gelecek hafta hafta içi her gün S Sport ekranlarında olacağız. Mutlu hafta sonları.